Herkese merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Arif Binici, Zeynep Binici, annem ve babam. Öncelikle ben e, annem ve babamın kurduğu YouTube kanalını ilk açan kızlarıyım. Ve <laughs> rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ee, bu arada sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü ben bu kanalı açarken e, annemden babamdan uzak yaşıyorum ve onların yaptıklarını da görmek istiyordum bir yandan. Her birimiz farklı şehirlerdeyiz ve e, annemizin babamızın bahçede yaptıkları bizi mutlu ediyor. Onları görmek, onları seyretmek. Bu arada e, biz onları seyrederken tabii onların bilgilerinden de faydalanan birçok insan olmuş. Kanalları büyümüş, takipçileri olmuş. Bu konuda sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederiz yavrum.
Biz Arif-Zeynep Çiftliği kanalını kızım Suna'nın tavsiyesi üzerine kurduk. Kızımın da bir kanalı var. O tecrübeli bu işte. Biz aslında normalde bu bahçede biz eğlenmek için işte biz de doğal ürünler yetiştiriyoruz. Bahçe şeyleri. İşte domates, biber, patlıcan gibi bir şeyler. Neyse. Yani bunu az da olsa çorbada bir tuzumuz olsun diye.
Ee, anne baba merhaba.
Merhaba.
Geçen sizinle bir video çektik.
Merhaba.
Şimdi ben yanınızdan gitmeden bu videoya devam etmek istedim.
Evet.
Şimdi e, gerçekten hobi olarak böyle başladığımız güzel bir YouTube kanalında izleyenleriniz oldu. Biz de izledik. Çok güzel gelişmeler oldu.
Evet.
E, bu konuda sizin düşünceniz nedir? Biz sizin o şey halinizi görünce, samimi, bahçedeki hallerinizi görünce mutlu olduk. Siz ne hissediyorsunuz?
Biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Eşimle beraber en büyük yardımcım, kameramanım, arkadaşım, iş arkadaşım. Her şeyi beraber yapıyoruz. O çalışınca ben çekiyorum. Ben çalışınca o çekiyor. Yani ayrı bir şeyimiz yok.
Evet.
Ee, ondan sonra e, çok güzel bir izleyici kitlemiz var. Hepsine buradan teker teker teşekkür ederim. Abone olanlar, abone olmadan izleyenler herkese teşekkür ediyorum.
Bu arada ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Abone olup desteklerseniz güzel olur. Şimdi babam tabii söylemiyor ama babam hangi illerden, hangi ülkelerden kimler izliyor takip ediyor. Bu videonun altına da kimler nereden izliyor yazabilir mi acaba?
Bizim en büyük e, izleyici kitlemiz e, E, Türkiye saymazsak birinci sırada Almanya, e, Azerbaycan, tüm Azerbaycan'a, tüm Almanya'ya teşekkür ederim.
Almanya.
Fransa, Hollanda, İsviçre.
Çok güzel.
Yani şu ana kadar bizi izleyen e, Türkiye ile beraber kırk dokuz ülke bizi izliyor.
Evet, abonelerinizin çok üstünde izlenme şeyiniz var.
Evet.
Ee, lütfen arkadaşlar izleyip geçmeyelim. Şöyle bedava abone olun, destekleyin.
Yani biz abone olsun olmasın tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu benim eşim, hayat arkadaşım, iş arkadaşım. E, elli iki senedir e, başımızı bir yastığa koyup yatıyoruz. E, Bu işi eşim sevdiği için yapıyorum. Asla ben çok şey değilim ama istekli değilim. E, Çünkü çok yoğun çalışıyoruz biz bahçede falan, evde de öyleyiz.
Tabii şimdi arka planda arkadaşlar, bir gün arka plan çekme nasip olursa gösteririm size. Şimdi babam diyor ki Zeynep bu tarif çok güzel, çekelim hadi. Annem diyor ki ya git başımdan, çekmeyelim.
Evet, evet, aynen, aynen, aynen.
Kendimiz yapalım. <laughs> Yapalım yiyelim. Ben de diyorum ki anne baba paylaşın ki bazı şeyleri gençler de sizden öğrensin, bilmeyenler de püf noktalarını öğrensin.
Evet.
Çünkü bunun hobi şeyi yanında insanlığa ve topluma faydası da var.
Evet.
Şimdi benim eşim e, çok zeki, çok pratik, çok hamarat.
Teşekkür ederim.
Yani bunu e, övmek için söylemiyorum, her yerde söylerim.
Teşekkür ederim ilgine bilgine.
Örneğin benim bir saate yapacağım işi on beş dakikada yapar.
Evet, onun için sabredemiyor.
İşte
Video çekince diyor hemen beş dakika yapayım video çekme diye.
evet maalesef ben bir video çektim hemen istiyor ki bir dakikada, yarım dakikada bitsin her şey.
<laughs> Evet.
Ya işte işimiz yoğun olduğu için ben biraz e, o konuda işte istekli değilim ama eşim için yaparım da, yapıyorum da zaten. İnşallah e, önümüz yaz, bahar daha güzel videolarımız olacak Allah'ın izniyle. E, çalışacağız. Emek olmadan yemek olmaz.
Peki anne, e, yaz dedin ya, yazın mesela o ekerken neyi ne zaman ekeceğinizi falan gösterecek misiniz insanlara?
Tabii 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 ben hepsini.
Tabii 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 illa illa.
Mesela ben bahçe ekmek istedim. Hangi tohum ne zaman ekilir, nasıl sulanır, hangi aralıklarla, bunlarla ilgili bilgi verecek misiniz?
Tabii onlar bu sene, geçen sene yapamadık, onlar bu sene daha ayrıntılı yapacağız.
Şimdi atalarımız ne demiş? Ne tohum bulursan diyor Mayıs'ta ek.
Hmm, güzel.
Mayıs, anladın mı? Hem fide ekme zamanı hem tabii ki e, tohum ekmeği de erken ekmemiz gerekiyor. E, soğanı da zaten üstünü kapattı mı kışın da soğan oluyor. Yeşilliğimiz bol oluyor ondan sonra. Hep emek istiyor.
Peki tohumlarınız şey mi, organik mi?
Tabii ki organik, tabii.
Organik.
Yani ben hatırlıyorum tabii dedemlerden falan gelen tohumlar var. Siz onları çoğaltıyorsunuz değil
Biz
E, tabii tabii.
mi baba?
tohumlarımızı kendimiz, fideyle kendimiz yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Tabii.
Sene sonunda olgun meyvelerden, sebzelerden tohumlarını ayırıyoruz. Onları da videolarını daha önce çekmiştik. Bu sene gene çekeceğiz.
Hı hı. Ha, tohum ayırmayı da
Şimdi
Evet.
gösterdiniz.
örnek veriyorum ben yavrum bir e, yere Badem diktim.
Hı hı.
Şimdi dört beş tane bademim oldu.
Hı hı.
Ceviz diktim, cevizim oldu. Hep kendimiz yetiştiriyoruz.
Hı hı.
E, soğan to- şeyimize kadar kendimiz şey diyoruz. An, e, ne bileyim işte şeyinden tut, teresinden tut, rokasından tut. Her şey tohum bizim. Ya, hiç hazır şey almıyoruz yavrum.
Yani hazır fide almıyoruz.
Ha, organik şey diyoruz. Hani kendimizde, müşterilerimizde, çocuklarımızda organik yedirmek istiyoruz.
Evet.
Onun için bu da emek istiyor. Hani gidip ben hazır fide alıp getirmiyorum.
Hep güzel.
Tohumunu ekiyoruz, kendi şey diyoruz. Bir de hiç e, o gübre hiç atmıyoruz. Anladım hiç
Hı, doğal hepsi.
Kendi tavuklarımız var, o tavukların gübresini kullanıyoruz.
e, doğal. Ha. Ha, sadece bir ta- hayvanlar, tavuklarımız var, onların gübresini kullanıyoruz. Onun için de domatesinde, ne bileyim yumurtasında hepsinin bir tadı bir değişik oluyor. Ee, hani organik olduğu için, gübre kullanmadı, ilaç kullanmadığımız için. Hani bize yavrum biz e, emekliyiz ikimiz.
Evet.
E, bize bir uğraş, eğlence gibi e, gidip uğraşıyoruz. E, doğa güzel, toprak güzel. E, biz de inşallah bunlara layık olmaya çalışıyoruz.
Anne bir söz alacağım senden ama çünkü sen gerçekten pratiksin. Bunları bize aktarmak için de videolarda paylaşır mısın?
Teşekkür ederim, paylaşırım yavrum.
Tamam.
Aslında çok güzel hikaye de söyler. Ama bir türlü söyletemedim daha.
Ha, bir gün bir gün bir masal bir
Çok güzel,
Olur olur. Onun da
masal
çok güzel,
zamanı var. Her şeyi
anlatsın.
çok güzel.
yapacağız da daha
Tamam.
Evet.
ancak yeni başladık ya, ancak ya, da bir sene olmadı biz bu e, şeye başladığımızdan.
Tamam.
E, her şey olur inşallah.
Tabii anlatacak çok şey var.
Şöyle bana bir söz ver, hikaye söyleyeceğini.
Aa, masal masal sözü geliyor.
Şöyle. Masal, evet. <clears throat> Masal, masal, çirok.
İnşallah Allah sağlık ne bileyim.
Çirok.
Ha.
Evet.
Baba senin de masalın var. Ben de o sözü alayım senden.
Ya ben kızım unuttum onu şimdi şey toparlayayım ama annen çok güzel söyler yani.
İnşallah Allah izin verirse e, e, izleyicilerimize söyleyeceğim.
Heh.
Tamam, Allah izin
Tabii,
Evet, tamam.
verirse. Evet evet ben söz veriyorum.
tabii, tabii. Evet.
E, te- teşekkür ederiz.
Buradan tüm izleyicilerimize e, teşekkür, teşekkür ederiz.
Sana da teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyoruz. Kızım sana da iyi akşamlar diliyoruz.
Ha, teşekkür ederim.
Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Açık yürekliliğiniz, samimiyetiniz, güler yüzünüz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Ben de teşekkür ederim yavrum.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.